Utanıyorum. İnsan hiç utanır mı kendinden? Evet, ben utanıyorum. Kardeşlerim vahşiyane şehit olurken tek tek ben yaşamaktan utanıyorum. Aynadan bakınca yüzümden, gözlerimden, hatta kuru sıkı sözlerimden bile utanıyorum. Saçımdan, başımdan, gözümdeki yaşlardan bile utanıyorum. İnsan evladından kaçar mı hiç? Evet, kaçılırmış meğer. Naylon poşetlerde taşınan bebek uzuvlarını görünce, yan yana dizilmiş sabiler cansız kalıp bir bir ölünce, korkudan titreyen çocukların hürmelalini hissedince, utanır insan. Evladını sevmeye, başını okşayıp gözlerinden öpmeye. Utanır elbet. Ar duygusu kaldıysa hayasızlık edip gülmeye. Diken yumağında yatmak ister mi hiç insan? Harabeye çevrilen şehir enkazında kaç can yatar? Helmin nasirin diye kaç tane kısık feryat kopar? Kaç tane yazmalı annenin yüreğine hançer saplar? Duyup görünce bu çaresizliği insan kendi yastığından, uykusundan, rüyasından bile utanır. Konfor denilen şey diken olup insanın ta ciğerine batar. Peki ya ihtiras, ya doyumsuz olan şu kahrolasıca gırtlak, yediğin zıkkım, içtiğin kızılcık şerbeti olsun diyen oldu mu hiç kendi kendine, benden başka? Kardeşlerin aç ve susuz bir şekilde ölümü müsamaha ederken, minnacık bedenler elinde kurumuş ekmek parçasıyla can verirken, anneler parçalanmış sineleriyle evladının cansız bedenini kucaklarken utanan oldu mu hiç yemekten, içmekten ve hayasızca gülmekten? Vallahi ben utanıyorum. Ekranlarda insanlık düşmanlarını görüp izlemekten, bizlerle alay edip sinsice gülüşlerini görmekten, ayağıma bağlanan urgandan, elimdeki kelepçeden, yaşamdan bile utanıyorum. Beyhude geçen her nefesten.
Bombalar altında inlerken Gazze, özgürlük türkülerinden bile utanıyorum. İnsan seccadesinden utanır mı hiç? Avaz avaz ağlayıp dertleşmek istemez mi kendi miraç makamıyla? Esir olduğu müddetçe Mescid-i Aksa, Aksa'nın yerine bütün hücrelerim yansa, uğruna son damlasına kadar kanım aksa, şüheda halime evladım iftiharla baksa, Aksa'da benim de son namazım kılınsa, işte o zaman utanmam belki seccademe baksam. Gazan mübarek olsun ey Gazze. Kendimden iğrenip utanırken Siyonizmi hırpalayan direnişine selam duruyorum. Hiçbir işe yaramayan elimden, ayağımdan utanırken destanını gıpta ile kutluyorum.